Merhaba Kral Altılı arkadaşlar. yirmi bir Ocak Pazartesi Bursa yarışlarındayız. Öncelikle handikap on altı, e, dört yukarı bin üç yüzlerdeyiz. Burası bir karışık bir yarış gibi geldi. Ya favori gelecek arkadaşlar burada ya da e, çarşı karakolluk olacak. Öncelikle altı numara e, Küve e, son yarışını güzel kazandı. altmış üç kilo ile kazandı Tolga Yıldız idaresinde. Bugün de Tolga Yıldız idaresinde koşu, koşturuyor. Daha sonra Indiana Most e, bekleneni bir türlü veremedi. Favori hanesinde gözüküyor. on numaralı West Grove Onur Yıldız idaresinde koşturuyor. İnişli yarışlı, çıkışlı yarışları var. E, muhteşem e, galobu da var. Bu yüzden dolayı aprantimizi değerlendirelim diyorum. Daha sonra yedi numaralı Savaş Atı var. Erhan Yavuz idaresinde koşturuyor. beş numara Santa Rua Nurettin Şen idaresinde. E, bu da kısa vade yarış atlarıydı galiba sanırım, iyi hatırlıyorsam. üç numaralı Winder e, Power Halil Kaplan idaresinde koşturuyor. Bursa'nın e, aprantisi. Daha sonra bir numaralı Junior Zappa ağır kilosuna rağmen değerlendirelim dedim. Son yarışında ben adapte olmadığını düşünüyorum. Bugün ağır kilosuyla birlikte alacağını düşünüyorum. Daha sonra iki numaralı Pamuk Pamuk Baba sonlarda hep potada son iki yüz üç yüzlerde yarış veriyor. Daha sonra son olarak dört numaralı Casanova Mustafa Çiçek idaresinde son yarışını kazandı. Formda bir safkan diyoruz. Geldik şartlı iki dört yukarı e, bin dört yüzlerde. E, dün akşam demiştim size sürpriz tekim vardı. Burada dört numaralı Winter One'ı Hicman Çizik idaresinde tek verecektim. Tatlı bir sürprize imza atacaktı. Fakat e, dört numara yarıştan çıktı. E, bu yüzden dolayı da öncelikle ben bir numaralı Yılmazhan'ı Halil İbrahim Ketmi idaresinde veriyorum. Ağır kilosuna rağmen. Daha sonra iki numara Andioma Mustafa Çiçek idaresinde favori hanesinde. Muhteşem Galop ile karşımıza çıkan Har- Harput'un oğlu Erhan Yavuz idaresinde. Ve son olarak üç numaralı Has İtinali bu yarışa hazırlanmış. Bir slash çekip e, az önce bir e, e, pardon az önce bir e, üyem Esra Yavuz diye bir arkadaşımız, bayan bir arkadaşımız Büyük Abja acaba gelir mi diye, tek olur mu diye düşünmüştü. Ben sandım ki tek olamaz ama burada at çıktığından dolayı e, ben beş numara Büyük Aciba'yı da üyemizden dolayı da yazdım. Geldik üçüncü aya, handikap e, on dört yaş, dört yaş e, Araplarda ise arkadaşlar. Burada öncelikle e, favori hanesinde e, Boraltay'ı görüyorum. E, son yarışı güzeldi Boraltay'ın. Sanırım Fırtına Tonya, Kusursuz Geç gibi atlarla koştu. Birbirine denk safkanlar var e, burada. Bu yüzden dolayı öncelikle ben burada bir saniye arkadaşlar e, kalemimi alayım. Yanlış yazmışım. Dur.
Merhaba arkadaşlar kanalıma.
Evet arkadaşlar, burada ben iki numara yazmışım. Burayı düzelteceğiz. üç numarayı yazıyoruz. Evet, üç numaralı Boraltan Mustafa Çiçek idaresinde favori hanesinde. Bu yüzden dolayı üç numara yazdık. Daha sonra Gündüzelilerin kendi atı var. Hürsev Murat Gündüz, Murat Gündüzeli idaresinde koşturuyor. Değerlendirebilir miyiz? Evet, değerlendirebiliriz. Bir e, daha sonra bomboş kilo idaresinde koşacak olan Hoppa etkili sprintiyle bu yarışı adapte olabilir diyorum. Bu yüzden dolayı üç, dört, beş ayırmaksızın e, yazdık arkadaşlar. Geldik e, şartlı üç bin üç yüz arkadaşlar. Bu yarış mesafesini üç sefer koşmuş. E, ben burada aslında e, burayı kapatmak istedim ama yerim olmadığından dolayı burada tek bir apranti var arkadaşlar. Dikkat edin. Yeri olanlar varsa dört numara Kol Bulut'u yazsınlar diyorum ama Türütoğlu, e, Türütoğlu'nu Murat Gündüz idaresinde koşturuyor. Murat Gündüzeli bu atı çok iyi tanıyor. Bu yüzden dolayı favori hanesini hak ediyor. Daha sonra Slint Scrum bir türlü bekleneni veremedi. Formda bir jokeyimiz var. Bu yüzden dolayı bir numaralı ve daha sonra iki numaralı Ilıca Bey. E, son yarışları güzeldi ama son üç yarışı e, adapte olamadı. Bu yüzden dolayı altı bir iki girdik. Slaç yaptık. beş numaralı e, Gestrom e, Furkan Yüksel idaresinde ve üç numaralı Richie Cat e, Mustafa Çiçek idaresinde yazdık. Dediğim gibi arkadaşlar, yeri olanlar, burada tek bir apranti var. Dikkat edin. Benim yerim yoktu. Kupon fazla çıkacaktı yüz altmış yüz yetmiş T L'ye. Bu yüzden dolayı da dört numaralı kolbotu ilave edin derim. Beşli ganyan oynayacaklar varsa ya da birinci ayakta at kısacaklar var ise. Daha sonra Maiden dört yaşa geldik. Öncelikle Acıdalı Fatih Furkan Yüksel idaresini koşturuyor. Favori hanesinde alternatif tek olarak değerlendirebiliriz. Bir türlü bekleneni veremiyor. İnişli çıkışları yarışları var. Grup müsait gibi geliyor bana sanırım ama ben bugün bu yarışı alacağını düşünüyorum. Türkiye'nin sanırım teki olarak gözüküyor. O yüzden dolayı bir slaç yaptım. Barut Efe muhteşem galop ile karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Ve son olarak altı numara Şehzade Tolga Yıldız idaresinde koşturuyor. E, tabi burada daha çok geniş tutmak isterdim. E, ama birinci ayağı çıkartamadığımdan dolayı buraya fazla at yazacaktım. E, o yüzden dolayı buraya ben üç atla geçtim. Geldik handikap on dört. E, üç yaş bin iki yüz arkadaşlar. E, burada öncelikle Türkiye'nin bir bankosu yüzde altmışlık yüzde yetmişlik bir banko ile Miss Balkan çıkıyor. Son yarışı güzeldi. Sanırım bin üç yüze kazandı ama mesafe bin iki yüz. Ben galobunu beğenmedim. Ne zaman da e, galobunu dün nasıl İzmir'de emek yemez e, galopu berbatsa gelmeyecek dediysem de e, gelmedi. E, bugün de ben Miss Balkan'ın geleceğini düşünmüyorum. Burada bir numaralı Blue Ace'in Onur Öztürk idaresinde e, itinayla bu yarışı hazırlanıp E, seriye devam ettireceğini düşünüyorum. Çünkü son üç tane birincilik ve e, üç tane de ikinciliği var. Atın formda olduğunu görüyorum. Gayet de güzel yarışlar da çıkartıyor. E, ben bu grubun üstün sağlayacağını düşünüp bir numaralı Blue L S'i yazmak istiyorum ve bir numaralı Blue Ace'i tek atmak istedim. Tabi eğer beşli ganyan oynayacaklar var ise, tabelada bir numara tek atacaklar var ise e, Rocky Form Win, e, Murat Gündüz idaresinde galobu e, değerlendirilmiş. Yazılabilir mi? Yazılabilir. E, Miss Balkan Banko hanesinde yazabilir misiniz? Yazmak isterseniz yazabilirsiniz. Daha sonra yedi numaralı Sevdoluk var. E, Nevzat Avcı idaresinde. Dün Nevzat Avcı güzel yarışlar çıkardı İzmir'de. Bugün bakalım nasıl bir yarışlar çıkartacak. Ee, bakalım. Arkadaşlar kuponun tamamı yüz kırk bir T L. Tabii ben dört numarayı dördüncü ayakta dört numarayı eklemedim. Ekleseydim kuponum yüz seksen T L olacaktı. Barajı da açacaktık. Bu yüzden dolayı e, ekleyemedim. Sizler eklemek istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Ama ben e, kuponumda burayı kapatmayı düşünüyorum. Ve sonda da sizlere belirteceğim. E, bakalım nasıl bir yarış olacak. Ya bu altılı para verecek, e, güzel bir para verecek ya da bu altılı örnek veriyorum iki yüz lira üç yüz lira verecek. Ama şayet beşli yapmak istiyorsanız dediğim gibi dörtlü ganyan ayağını üstüne basa basa söyleyelim. Bu ayağı kapatın. Yakın sigaranızı, çayınızı ya da demleyin. Oturun için. E, gayet de rahat bir şekilde e, yapabilirsiniz. Ben tahminimi sizlerle şu şekilde de paylaşmak istiyorum. Sanırım yansımadan dolayı göremeyeceksiniz. Evet. E, tekrar söylüyorum. Birinci ayak Bursa yarışlarında birinci ayak altı, dokuz, on, yedi, beş, üç, bir, iki, dört. İkinci ayak bir, iki, altı, üç slash dedik beş numara. Ee, üçüncü ayak dört, üç, beş numara dedik. Dördüncü ayak altı, bir, iki slash beş, üç yeri olanlar dedim mutlak burayı kapatabilirdim dört. Tabela ayağı bir tek rakip iki, altı. Son ayak bir numaralı benim bankom. Umarım güzel yarışları izleriz. Urfa'da da bakalım nasıl yarışlar olacak. Urfa'yı da çıkartmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek ümidiyle Urfa yarışlarında birinci ayakta sürpriz bir tekim var. Gelirse çok güzel ganyanla gelecek. Galobunu beğenmedim. Ama Urfa yarışlarında galoplar genellikle tutmuyor. Bu yüzden dolayı bir numara şey e, size kafada tek vereceğim. Umarım bu yarışı alır diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Akşamki yarışlar görüşmek ümidiyle. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dün altılı tutturdum diye bugün aşağı yukarı yüz altmış bir kişi abone olmuş. Kendinize iyi bakın diyorum. Kapı çalıyor. Görüşmek üzere.
Hoşça.